Merhabalar, sizler için dört K videolar hazırlayabilmek adına üç gün boyunca yaşadığım yoğun stresten sonra, seçim stresinden sonra nihayet bir laptopta karar kılabildim. Darararam ve şu an elimde. Bakalım Apple ve Samsung arasında yaşadığım yoğun kararsızlıktan sonra hangi laptopta karar kılmışım? Evet, kutu elimde. Ben de heyecanlıyım şu anda. Bakalım İçinden ne çıkacak? Tahmini olan, tahminleri olan. Ee, bakalım. Dararam. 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 Tım tım tım. Evet, bu güzellik. Okunuyor mu bilmiyorum ama şöyle Galaxy Book iki üç yüz altmış derece. Yani şöyle tablet olarak kullanılabilmesi de kesinlikle güzel. Rengine de bayıldım. Ve hafif, şu hafifliğe bakar mısınız? Benim gibi gezen biri için ideal. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle kutu içi. Ee, pek fazla bir şey gelmiyor açıkçası. Kalemi geliyor. Ee, şarj e, cihazı geliyor. Yani şey şöyle bir e, başlık ve U S B başlığı ve kullanım kılavuzu. Ay, rengine gerçekten bayıldım bunun. Aa, bununla montaj yapmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle size de göstereyim. Şöyle. Rengi gerçekten güzel. Ve gerçekten çok hafif. Böyle yani elinizde bile saatlerce şu şekilde, ama hafif olmasına rağmen de sağlam. Çok sağlam bir izlenim veriyor. <gasps> Aa, ekranı da çok güzel. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle. Şimdi şunu sizin yanınızda hemen deneyeyim. Tablet oluşunu <laughs> kırmaktan korkuyorum. Evet, şu an bilgisayarımız tablet oldu. Şöyle. Şöyle sanırım kalemiyle bir şeyler yazıp çizebiliyorsunuz şöyle. Umarım size dört K videolar hazırlamama yardımcı olacak. Bilgisayarda sizler için güzel, ilgi çekici, değişik içerikler hazırlamayı. Görüşmek üzere.